Avokado yaprağı çayı nasıl yapılır? Malzemeler: su bardağı içme suyu, altı adet avokado yaprağı.
beş ila altı
Hazırlanışı: Avokado yaprağı çayı için beş ya da altı su bardağı suyu kaynatın.
Kaynattığınız
Suyun içerisine altı adet avokado yaprağı ilave edin. Avokado yaprağı çayınız on beş ila yirmi dakika içerisinde hazır olacaktır. Püf noktası: Avokado yaprağının içerisindeki besin değerlerinin ölmemesi önemlidir.
Bu yüzden
çayınızı yaparken kaynama saatine dikkat etmenizi öneririz. Tercihe göre içerisine bal veya limon dilimi ekleyebilirsiniz. Avokado yaprağı çayı nasıl, ne zaman içilir? Avokado yaprağı çayının faydalarından yararlanmak istiyorsanız akşam yemeğinden üç saat önce ve yatmadan önce tüketmeye özen göstermelisiniz.
Böylelikle
ertesi güne dinç ve tazelenmiş uyanabilirsiniz. Avokado yaprağı çayını genellikle ılık şekilde tüketebilirsiniz. Avokado yaprağı çayı tüketiminde dikkat edilmesi gereken unsur, beş gün tüketiliyorsa üç gün ara verilmelidir. on beş günden fazla tüketmemelisiniz. Alerji, kronik hastalık veya düzenli kullanılan ilaç durumlarında çayı tüketmeden önce doktorunuza danışınız. Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu
faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.